Video başladı mı? Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl'da hatta Nulls Brawl'da değil, normal Brawl Stars'ta yük şey vardı. Yük hatası vardı. Bugün onu test edeceğiz Nulls Brawl'da. Neden Nulls Brawl'dayız? Çünkü benim Sprout'um yok bildiğiniz üzere. Şimdi arkadaşlar Harun bir dur. Ben bir dostluk maçına gireyim öyle. Arkadaşlar benim şöyle haritalarıma çıktığımda Bug adlı bir haritam var. Bu harita onu yapmaya özel. Ben şimdi 11 tane yük bunu Harun denesin çünkü videodan önce ben denemiştim bir kere.
Sprout'u ben mi seçiyorum?
Evet, sen Sprout seç. Ben de o videoda gördüğüm gibi arkadaşlar El Primo veya çok ulti kasılacak bir karakteri seçiyorum. Seçti. Hazırımızı verdik. Şu an oyuncu aranıyor arkadaşlar. Bu arada neden video çekmiyorum?
Yani ayanıyor.
Çünkü çok canıma gelmiyor demiştim ama bugün canıma geldi ve çektim.
Arkadaşlar bir gün bir suya yine abi.
Video çekmiyorduk ve o da bir iki gün oldu herhalde.
Arkadaşlar çünkü Mustafa 11 abone olmuş. Bu ne abi?
Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Abi almadı.
Arkadaşlar ne sıcak biz de like atıyorsunuz, abone olun.
Evet ya, abone olun. Bak. Bak 8 aboneden 6 aboneye düştük. Bu çok kötü bir şey.
9, 10, 11.
Arkadaşım 11 abone olmuş. Yalan değil, gerçek. Mustafa arkadaşımın da kanalına alttan bakabilir. Açıklamadan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Discord linkimin de sunucusu açıklamada. Ona da gidip bakmayı unutmayın.
Abi hakikaten öyle mi?
Evet öyle. Bu arada arkadaşlar Harun kafayı yemiş. Çünkü öyle mi diyor. Evet, benim bir Discord sunucum var. Orada Among Us oynarız.
Ama link.
Bütün multiplayer oyunları oynayacağız arkadaşlar. Onun için bütün multiplayer dediğiniz PUBG bile oynayabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar orada da.
Orada böyle tamam arkadaşlar aldı. Şimdi bakımızı deneyeceğiz. Tamam, şöyle bir başladık abi.
Gidiyorum ben diye ortaya.
Tamam. Yarın neredesin? Çabuk kas ultiyi.
Tamam. Ortaya geldim.
Hadi hadi. Hadi at bana ultiyi. Aman vur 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 vur. Vur vur. Doldu mu ultin? Vur.
Ya mermim bitti.
Vur bir kere daha. Çok güzel. Ulti doldu.
Allah.
Yeter lan, yeter yeter, vurma.
Şöyle attım.
O bir tam üstüne attı. Çok güzel. Hadi bir kere daha kas ulti.
Hayır.
Vurma onlara. Onlar bayılırsa arkadaş ölür. O yükler giderse arkadaşlar bug olmuyor. Hadi hadi vur. Vur bana. Gel lan buraya. Ha, tamam. Hadi bir kere daha mı? Tamam. Doldu doldu.
Ya iyi de abi Sprout'ta ben kontrol edemiyorum ki.
Tam oraya attı. Çok güzel arkadaşlar. Hadi bir kere daha kas arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sadece bu bug'ı göstereceğim için 1000 like atabilirsiniz ya da 15.000 like. Neyse o like sadece şeyleri atabilirsiniz. Bakın bug deniyoruz burada. Hadi bakayım at. Arkadaşlar bu herhalde şu şekilde bir bug.
Yükler böyle iç içe giriyor. En son kırdığınızda lan internete gariplikler oluyor. Ya abi bir kere daha vurursan ona var ya. Abi abi.
Yine yanlışlıkla oluyor.
Arkadaşlar bak boşuna gitti ya. Çok sinirlendim. Tekrar gir hadi.
Lan ne oldu?
Benim de oyun var. Giriş yapılamadı.
Ha, Wi-Fi.
Ne. Yarın gel. La gitme gitme. Öf arkadaşlar bu arada çevrim dışı gözüküyor. Tamam şimdi geldi. Hazır ver. Nereye bakıyorsun?
Tamam.
Karakter seçecek bir şey yok ki zaten karakter.
Abi ben tek.
Of arkadaşlar ya. Bak boşuna gitti. Tam yapıyorduk. Harun bir vurdu gitti bütün yükler. Bak boşuna gitti.
O zaman biraz uzak.
Arkadaşlar ben videodan önce denedim. Tam 11 tane yük çıktı. Çok efsane bir bug.
Arkadaşlar ama artık yük olunca yani birkaç bir
Evet. Hadi hızlıca kas. Ben direkt başladım abi. Ortaya doğru.
yana doğru gidiyorum ama ben hiç ortaya gitmeye gerek yok.
Bu videoda Harun'un sayesinde uzadı arkadaşlar. Hele hele. Buna bak ben buradayım. Tamam yüklerden uzak uzak. Allah'a yakın olalım. Hadi vur.
Tamam.
Tamam bir kere vurdun. Vur onu da. Tamam bir kere de vur. Arkadaşlar siz de bu arada yapabilirsiniz. Sprout'unuz ve bir çok canlı bir karakteriniz varsa şöyle git tam üstüne atıyorsun Harun. Ayarla. Adamsın. Tamam at. Şimdi tekrar. Hadi bakayım.
Kaçma.
Allah'a yakın, yüklerden uzak. Abi benim biraz kasıyor. Tamam. Vur. Vur bir kere daha. Tamam. Hadi lan dolmadı mı? Tamam doldu. At. Hadi hadi hadi. Abi attı ve tam güzel. Hadi at bakayım bana Harun. Bilmiyorum şu an hiç bilmiyorum çünkü internet kesik kesik geliyor. Evet evet doldu ulti. Attı ve çok güzel bir atış daha. Bitiyor arkadaşlar.
Hayat sekti.
Ha.
Arkadaşlar bir de Sprout'un bunu yapması biraz sorun. Çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi Sprout'un mermiyi duvara konunca arkadaşlar sekiyor. Ay.
Evet 8 <gasps> ya bir kere daha vurursan ölürsün bak. Şu yüklerden birisi bak bu da son, lütfen yapma. Hadi dol kas benim.
Dur bir dakika, sekti.
Bak bak bak. Tamam vur bir kere daha. Arkadaşlar vuruyorum yavaş yavaş. Kasıyor şu an ultisin benden. Hadi son bir kere daha vur. Abi tamam doldu. At onu da oraya.
Şimdi arkadaşlar bu kırma şerefi ona gidiyor. Kır bakayım Harun o yükü. Lan bana vurma bak.
Gel. Otomatik basıyordum.
Hadi kır.
Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi yük bitmedi.
Bir tane bak yüke hasar verdiğin için öyle oluyor arkadaşlar, biliyor musun? Ondan sonra.
Gaz alayım, gaz alacağım.
Aynen tamam ben de.
X'le.
Aa bakın burada da yerlerde de bir şeyler kalıyor arkadaşlar. Onlar da bir garip bir şeyler. Ve bitti arkadaşlar, tamam.
Arkadaşlar onlar da yani oradan kaybolan yok ya.
Evet hadi bakayım. Şimdi sıra bende arkadaşlar. Videoda ben bir de deneyeyim.
Abi.
Ve video bitsin arkadaşlar. El Primo seç ya da çok canlı bir karakter.
Frank pem ya.
Tamam hadi. Pam, hayır Pam çok canlı değil. Frank seç. Tamam hadi çabuk hazır ver. Harun gel buraya. Bak arkadaşlar, video çok challenge olmuyor bu arada.
Çok zor olacak.
Arkadaşlar bu arada bir sonraki Nulls Brawl videomuzda sizlere bana yazmış olduğu challenge'ları yapacağız arkadaşlar. Bu arada onu da yapacağız. Sizin buna yap veya yapma yazın. Ona göre bir sonraki Nulls Brawl videosunda challenge, sizin verdiğiniz challenge'ları yapacağız arkadaşlar. Hatta direkt bu videonun altına yazarsınız yorumlarını. Belki yorumlar açık olmayabilir. O zaman bir sonraki Nulls Brawl videosuna yazarsınız. Ben şu an seni bekliyorum. Alo. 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 Frank abi nerede sen? Gel buraya. Gel gel gel, senden ulti kasacağım. Bak bak bana.
X'de.
Yapma bak Harun. Ulti kasmam lazım bak dur. Harun oyun oynama videoda bak. Videonun 8 dakikadan kısa olmaz. Aman 10 dakikadan kısa gerekiyor. Şöyle hemen attım. Hemen gel buraya, gel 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 gel. Dur ya, yerinde dur bak döverim Harun. Şöyle arkadaşlar atıyoruz direkt ultimizi. Harun bir daha kıpırdamıyorsun, tamam mı?
Tamam. Ben burayı.
Şöyle son bir kere. Abi dondu. Tamam. Ultim doldu. Biraz donuyor. Çok donuyor. Şunun donuşuna bak duvar. Bak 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 bak. Bak donuşa bak.
Geliyor beni.
Benim bile duvarı yeni attı. Gel. Hele buraya sen.
Ben gelemiyorum.
Tamam dur. Dur orada. Benim düzeldi Harun.
Neden? Benim de.
Tamam benim de düzeldik. Onun da düzelmiş. Benimki biraz daha alakası arkadaşlar ya. Videoda kasması benim sinirimi bozuyor. Arkadaşlar bu arada Gale çağırdık. Onun da videosunu izlemek istiyorsanız bu video 10.000 like atarsanız sevinirim. Abi. Hadi bir kere daha vurdum arkadaşlar. Doldu. Ve bu da son ultimdi. Atıyorum şöyle. Ve bu yükü de kırdığım zaman aynı anda içinden 11 tane yük çıkacak. Kırıyorum.
Kesin.
Kırdım. Yani aynı anda bak çıkacak. Hop bam bay. Sen lan aradan bir tane yükümü çaldı.
Tamam, öldür haydi. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğenmişseniz alttan kanala abone olmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.